Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Hepinize merhaba. Bugün isim şehir oynayacağız. Size biz yaptık ama size kısaca anlatalım.
biz yazdık, siz hazırlamışsınızdır.
Şöyle yapalım. Şuradan başlıyor. Biz tutamıyoruz da.
Böyle kare çizmenize gerek yok. İsterseniz benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Biraz çarptım da bir yere.
Yazıyor ki dur dur.
Yamuldu.
İsim, şehir, hayvan, bitki, eşya ve puan. Toplam da yapabilirsiniz yanına.
Biz toplam yazdık.
Puan. Evet. Hadi biz başlayalım. Hadi isim
Mesela harf
A ile başlayalım.
yok, A olmaz. Arkadaşlar.
Sen söyle.
Dur.
C.
Tamam, C. Ben buldum isim.
Tamam.
Bekle. Şuradan kum saatini alayım. Başlattım. C harfiyle şehir yok söyleyeyim.
Onu yazmayalım o zaman.
C harfiyle şehir olanlar varsa arkadaşlar yorumlara yazsın. Öbürkü videoda dediğimiz gibi abone olanlara ve like atanlara, bir de like atanlara, bir de çana tıklayanlara yorumları açıyoruz arkadaşlar. Sonra
Hepsini açıyoruz. Sadece like atabilirsiniz.
evet arkadaşlar. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi hadi. Ben buldum.
Şu ne?
Yok.
Bitki ne ya?
Ne?
Bitki ne ya?
Arkadaşlar bitkiyi bulamadı.
Bitki ne?
Ben niye bakmasana?
Bitki ne?
Arkadaşlar <laughs> biraz şey oldu.
Canım yaprağım.
Oluyor mu?
Ne?
Can.
Yok. Onu geçelim.
Heh, ben eşya buldum.
Ben geçtim.
Ben eşya buldum arkadaşlar.
Bitki de şey de yapabiliyorsun. Meyve, sebze de olabilir.
Sebze olabilir aynen. Ya da bitki yazmayıp meyve sebze de yazabilirsiniz, değil mi?
Hı hı.
Araç mesela. Biz araç yemek.
Bilmiyorum. Ben yemek yazdım, yemek. Yemek yazalım biz buraya. Bitki değil de.
Buldum bir tane.
Ben yemek yazıyorum. Hemen sen de yemek yazabilirsin.
Arkadaşlar bu arada sıkıldıysanız ileri sarabilirsiniz. Buralarda biraz düşünme arkası sarıyor da.
Tamam, biz yapalım. Biz bir yapıp gelelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi süre doldu. O yüzden alalım. İsim
Tamam. Ceyda.
Celal 10.
10.
Şehir yok.
Yok.
Hayvan.
Ceylan.
Ben ne kopya niye çekiyorsun?
Çekmedim.
Tamam Ceylan 5.
5.
Eş bitki.
Ben yemek yazdım oraya.
Ben de yemek yazdım.
Cacık.
Ben de cacık yazdım.
Sen baktın ama orada ben.
Aa doğru doğru. Cacık hani şeyden yapılır ya arkadaşlar. Neydi? Salatalıktan.
Oradan bakarak yapsam.
Yani hıyardan. İşte hıyardan yapıldığı için o da sebze meyve ya, bir de ona da bitki denir.
Tamam. O zaman ben de şuraya bakarak söyle.
İşte.
Bana bakma. Tamam.
Şimdi eşya.
Eşya bir şey bulamadım.
Cam.
Tamam.
Bana 10.
10.
Cacığa 5. Tamam ben 10, 20,
20.
30. Benim 30.
Bunda 3 tur oynayacağız. 2 tane kaldı. Hemen yapalım.
Ne bakıyorsun? Dur dur.
M.
M.
Ben yazıyorum.
Arkadaşlar bu alanları ileri alıp yapabilirsiniz. Şehir. M ile başlayan şehir var mı?
Galiba yok.
Tamam, hayvana geçelim. Ha ben buldum.
Merhaba. Olmaz.
Bakma bana.
Eşya bulamadım.
Bitki ma.
Heh, bir eşya buldum.
Bitki buldum ben.
Ben yaptım da şehir yok artık.
Hı. Benim eşya kaldı.
Eşya ben
Eşya. Ha buldum eşya.
benim de şehir kaldı. Senin şehrin dolu mu?
Dolu değil. Dolu mu değil.
Tamam, hadi başlayalım mı?
Hayır dur. Süre bitmemiş. Hı.
Ben beklerim.
Bitti arkadaşlar.
Süre bitti.
Sizin de kum saatiniz varsa kurabilirsiniz. Bu 3 dakika.
O da dişler, diş fırçaları.
Bu 3 dakika 48 saniye. Bir de 38 salise miydi? Galiba. Evet.
Mehmet.
Mehmet.
5.
5. Şehir yok.
Yok.
Yani vardır da biz yazmadık.
Bulamadık. Maymun.
Ben de maymun yazdım.
<laughs> 5.
Bitki.
Tane.
Mandalina.
Muz. 10.
Eşya.
Yok mu?
Bende var.
Ne?
Masa.
Makas.
10.
10.
Evet.
20. 30.
20.
30.
20.
Hadi devam.
30.
Bu sonuncu.
Benim de 30.
Hadi yapıyorum.
30 30.
30 30.
Artı koyalım. 30 30 60.
Benim 50.
Benim 60 ediyor. Senin?
50.
50 mi ediyor?
Daha şunu bir tane daha yapacağız ya.
Benim 60. Hı? Evet. Evet. Dur.
Ne? M N M N <laughs> N.
Ha, ben buldum. Nehir kendi adını yaz.
Yazdım zaten.
Ben de. Neyle başlayan şehir var mı?
Yok. Yorumlara yazın. Bilmiyorum.
Yorumlar kapalı ama. Anneme sorarım, açarız, aynen açarız.
Açarız. Açarız.
Dediğimiz gibi. Hayvan.
Hey. Neymun yazsam?
<laughs> Maymun ne?
Maymun. <laughs>
Arkadaşlar.
Biz bulalım ya.
Dur diyorduk. Evet. Bulalım mı ya?
Bulamayacağım ya.
Arkadaşlar. Bir
Bir şey diyecektin.
Evet. Bir şey diyecektim. Siz yapmadıysanız videoyu durdurup yapabilirsiniz. Sonra bizim gösterdiklerimizi yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben size isim, şehir, bir de hayvan yazıyorsunuz. Bitki, eşya. Sonra puan, bir de toplam yazıyorsunuz.
Anlattık ya.
Anlamamış olabilirler.
Biz yapalım. Ben iki şey buldum.
Ne buldun?
Nehir ve nar.
Ne?
Nehir ve nar.
<laughs> Nehir bunlar ne ya?
İsim ve yemek buldum. Bitki yani.
Ben bulmadım. Tamam hadi isim alalım.
İsim nehir.
Nehir.
Necip.
Necep mi? Necip deseydin.
Necip dedim.
Hı, Necep de.
Necep demedim.
Tamam.
Necip dedim.
10. Yine de 10 aldım yani.
Hayvan.
Yok.
Benim de yok.
0 zaten bu.
0.
Nar.
Nar.
Bitki ve yemek. Bitki yemek aynı şey yaptım ben.
Aynı. Bitki yemek nar. Bana 0. Ben de yok.
Ne?
Yok bende.
Maymun yazsaydım.
Maymun ne ya?
10.
Makas. Bende bir tane vardı. O da Necip.
Bu. Oo!
<laughs> Sende kaç?
Sadece onu mu yaptın? 10, 20 benim.
Sen 20 mi? Aa, benden 10 farkım var. Benim 10.
70 benim toplam.
70 mi?
Hı hı.
Arkadaşlar 3 dakika sonra bitireceğiz videoyu arkadaşlar. Çünkü
Like atmayı unutmayın yine. Abone olun.
şimdi bitirelim istersen.
Bitireceğiz zaten. Like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bay bay.